Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Tilki. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda biraz kendimden bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayalım lütfen. Şimdi arkadaşlar biraz kendimden bahsedeyim sizlere. Benim adım İbrahim Tilki. Ben Erzurumluyum. Lise 3. sınıfa gidiyorum. Ve aynı zamanda bir görme engelli bir öğrenciyim sevgili arkadaşlarım. Ben köyde yaşıyordum pandemi sürecinde. Çok güzel de bir köyümüz var. Böyle yeşillikli, doğası harika. Çok müthiş yani, ben çok seviyorum orayı. Bir nevi orada arkadaşlar kendimi özgür hissediyorum. İstanbul'a <laughs> gelince açıkçası kendimi böyle dört duvar arasında hissediyorum. Beton arasında. Hiç sevmiyorum açıkçası İstanbul'u ama okuduğum için mecbur İstanbul'dayım. Şu anda da bir taziyemizden dolayı geldim İstanbul'a. Normalde okullar kapalı olduğu için köydeydim. Ve o yüzden şu anda İstanbul'da olmak ne kadar zor olsa yine de mecbur yaşamaya çalışıyoruz. Böyle işte ben okumakla ilgili bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere. Benim okumam aslında birçok öğrencimiz okumayı sevmiyor biliyorum ama ben okumak zorundayım arkadaşlar. Mesela birisi okumazsa kasiyerlik yapabilir ya da bir tane inşaatta çalışabilir. Ama benim öyle bir şansım yok. O yüzden ben okumanın tek çarem olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden elimden geldiğince okumama gayret ediyorum, çalışıyorum. Allah da emeğimizin karşılığını verir inşallah. Dediğimiz gibi ben görme engelli bir öğrenciyim ve biraz daha zor hayat şartları. Belki merak edersiniz diye söyleyeyim. Görmemek zor mu diye sorarsınız. Zor tabii ki, her şeyin çeşitli zorlukları olduğu gibi görmemenin de çeşitli zorlukları var. Ama arkadaşlar inanın gerçekten hayat her şeye rağmen yaşamaya değer. Ne olursa olsun, çok kötü sorumlulukları da olsa, çok kötü zorlukları da olsa, eğer o zorlukları, engelleri aştığınız zaman sevgili arkadaşlarım, işte o zaman inanın ki çok müthiş bir verim almış oluyorsunuz hayattan. Benim şöyle bir hep söylediğim bir metodum var. Daima pozitif. Bu metodu hep uygularsak her sabah kalktığımızda bugün pozitif olacağım dersek gerçekten çok müthiş bir verim alırsınız hayatın günün sonunda. Tabii hayat zor. Gerçekten ne kadar zorlu şartları olsa da. Bu pandemi döneminde özellikle de daha çok şartları var. Böyle işte arkadaşlar. Bu kanalı yani açıkçası bir zamandır açmaya karar vermiştim. Bir 5-6 yıl önce, 6 ay önce pardon. İşte teknik malzemeler falan derken kısmet olmadı. Ve köyde de Survivor videosu çekmeye karar verdiğimde beni bir açıkçası umutlandırmıştı bu video. Hatta ikincisini çekmeye de karar vermiştim ki işte bir akrabamız vefat ettiği için İstanbul'a gelmek zorunda kaldık.
Böyle arkadaşlar, yani aslında İstanbul'da ne gibi videolar çekeceğim diyeceksiniz. Tabii kapalı, pandemi, yasaklar da var. Biraz kısıtlayıcı imkanlarımız. Ama arkadaşlar ben yine de ne olursa olsun imkanlarımın doğrultusunda, imkanlarımı biraz zorlayacağım inşallah. Bakalım. Her şeye rağmen çektiğim videoları, çekebildiğim videoları sizlerle de paylaşmayı düşünüyorum. Paylaşacağım. Ve arkadaşlar nasıl tarz videolar istediğinizi, neyle ilgili video çekmeliyim sizce yorumlara ifadelerinizi belirtebilirsiniz. Ve böyle arkadaşlar kendimden bahsetmem gereken kısım bu kadar. Ve size diyorum ki arkadaşlar lütfen kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin, evde kalın, gerekmedikçe dışarı çıkmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.